Elektrikli otomobiller e, kullanışlılık açısından içten yanmalı araçlara göre daha kolaydır ve e, bakım maliyetleri çok düşük olduğu için kullanıcıya, kullanıcı dostu araçlardır. Ve elektrikli araçlar e, temiz enerji felsefesine dayandığı için hmm, tabii elektriğin elde edildiği yöntemlere de bağlı olarak şimdi mevcut kömür e, santrallerinden, termik santrallerinden elektrik elde etmek yerine alternatif e, güneş pil sahaları, pil tarlaları, güneş panel tarlaları kurduğunuz zaman, güneş enerji tarlaları kurduğunuz vakit bundan elde ettiğiniz enerjiyle ya da rüzgar enerjisini kullanarak elde ettiğiniz enerji zaten tamamen saf bir enerjiye dönüşecektir, temiz bir enerjiye dönüşecektir. Bu da size çevresel anlamda çok ciddi bir artı sağlayacaktır. Emisyon sıfırdır elektrikli otomobillerde. Herhangi bir emisyon yoktur. Egzoz gaz salınımı, herhangi bir kimyasal salınımı yoktur. Tamamen temiz depolanabilir enerjinin elektrik iletim vasıtasıyla e, mekanik enerjiye dönüştürülüp hareket, oradan hareket enerjisi sağlanması prensibine göre dayanır elektrikli otomobiller. Bu sayede zaten geleceğin teknolojisidir elektrikli otomobiller.